Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni görüyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar oyun açılıyor. Beni görmüyorsunuz değil mi? Ha, bu ekran fotoğrafıymış. Tamam arkadaşlar. Yani sıkıntı değil görseniz de. Ekran fotoğrafıymış o. Arkadaşlar açılmıyor. Açılınca haber edeyim diyeceğim size, öyle de yapamıyorum. Bakın bir dakikamızı alıyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yeni gelmiş. Arkadaşlar toplam 35-32 araba yok etmemi istiyor. Bu arabayla. Şimdi oynuyoruz. Toplam 35 araba yok et. Mete bunu nasıl yapsın? Mete daha acemi oyunda. Deve. Yok deve. Deven. Arkadaşlar oyuna girer girmez araba alıyorum. Bu nasıl olay? Tabi açılırsa arkadaşlar. Hı, açıldı. İğrenç bir araba geldi bakın. Aa, çok güzelmiş. Ay aman diyeyim, aman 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 aman. Arkadaşlar düz demem gerekecek. <laughs> Lanet olsun. Ay ağzıma çıktı, özür dileyim. Özür diliyorum.
Arkadaşlar çok mutluyum. Şimdi yaygına geldik. Bu, bu. Bu. Bu, bu. Bu. Bu, bu. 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 Bu, bu. Bu. Bu, bu.
Hemen bulacağım. Bu. Bu. Arkadaşlar ne oldu az önce orada, görenler var mı? Neden öyle bir şey oldu diye. Parafı yeniledik. Arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Yok artık ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Top döndürücü volkanda ne geziyorsa karda. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bugün çok güzel çalıyorum oyunda. Nasıl oluyorsa arkadaşlar o uçak uçabiliyor. Ne güzel değil mi? O uçsun. Hedef ben değilim lan. Ya arabayı daha yeni aldım. Arabayı verirsen yeni çıktı ama. Arkadaşlar düşünsenize beni öldürüyor da kendisi aşağı düşüyor ölüyor. Çok komik olurdu.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu uygulamada durduramıyorum. Şarkı güzelmiş. Oh, you love me. La, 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 la. Arkadaşlar kusura bakmayın. 10 dakika olmak üzere. Videomuz da bitmek üzere. Kusura bakmayın videolar 10 dakika olduğu için. Her zaman 10 dakikadan 10 dakika yapabiliyorum sadece. I love me la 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 la. Keşke arkadaşlar o daha uzağa gitseydi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Goodbye. Dur şunu. Durun arkadaşlar şimdi. Tamam arkadaşlar, hepinize görüşürüz demek istiyorum. Goodbye. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.